Suç duyurusuna dair dilekçeyi Soylu'nun avukatı Uğur Kızılca verdi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına. O dilekçede şu ifadeler yer aldı.
Videoda Hadi Özışık'ın müvekkilimin ismini, tanışıklığını kullandığı, video içeriğiyle ilgili yönlendirmeler yaptığı görülmektedir. Yine video içeriği incelendiğinde bu videoların önce bundan yararlanacak olan terör örgütleri mensuplarına, bunlarla işbirliği halinde olan bazı siyasilere ve firari şüpheliyle işbirliği halinde olan kişilere servis edildiği anlaşılmaktadır.
Hadi Özışık'ın videolar ortaya çıktıktan sonra yayınladığı özrünse kabul edilmediği belirtildi.
Dilekçenin hazırlanması sırasında şüpheli Hadi Özışık müvekkilimin bilgisinin olmadığını, müvekkilimin isminin kullanıldığını kabul eden bir özür beyanı yayımlamıştır. Ancak bu özür beyanı şüpheli hakkında iddia ettiğimiz suçtan kurtulması için yeterli bir sebep değildir.
Dilekçede Soylu'nun Süleyman Özışık'la 20 Haziran 2020'den beri görüşmediği de savunuldu. Mafya lideri Peker'in yayınladığı videoların uydurma olduğu ve hayali senaryolar içerdiği belirtildi.
Abi şöyle.
Bir bayram günü bu haberlerle sizi meşgul etmek istemiyorum ama gelmiş olduğumuz noktayı çok net ortaya koyuyor. Ve yaratılmış olan bir tipoloji. Mübahtır, her yol mübahtır. Kişisel iktidarını korumak için de, servetini korumak için de, parana para katmak için de, abi de, abi de eğil, iki büklüm ol. Herkesle aranı iyi tut. Her devrin aranan adamı ol. Anlayışının gelmiş olduğu nokta. Şimdi daha başa döneceğiz. Tek tek anlatacağım. İçişleri Bakanı suç duyurusunda bulundu. Onu izlediniz az evvel haberde. Suç duyurusunda bulundu. Üyesi olmamakla beraber bir örgüte yardımcı olmaktan suç duyurusunda bulundu. İftira, hakaret, bu suçlamalarla suç duyurusunda bulundu. Hadi Özışık'la ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Oysa ki dostum dediği bir isim daha düne kadar. Bilmem ben Haziran'dan beri görmedim demişti ama kardeş Süleyman Özışık'la daha Eylül ayında bir programa çıktıkları da ortada. Ve fotoğrafları, herhalde oğlunu evlendirmiş, nikah şahitlikleri var. Beraber çekilmiş fotoğraflar var. Dostum diyor bir taraftan. İçişleri Bakanı'yla dost. Bir de bu görüşmede bizim 20 yıllık projemiz diye söz ediyor İçişleri Bakanı'ndan. Ne projesi bu? Nisan ayında her şey değişecek Türkiye'de demiştiniz. Ne oldu? Ben daha niye geri